Hayırdır? Sen hiç kırmızı ruj sürmezdin. Boş ver. Ama güzel oldu. Ay ne böyle buldumcuk gibi. Havaya girmesin de. Yok canım. Onun için değil sonuçta. Emanet gibi olmadı değil mi? Yok, fıstık gibisin. Güzelsin güzel. Bırak o düşünsün. Sen mutlu et kendini.
Hmm. <laughs> Çikolata. Hmm. Hayır hayır. <laughs> Sadece çikolata değil. Bu bu. Kek bu. Böyle bir şey sadece kek olamaz. Bu tat. Tanıdık geliyor ama değil işte. Bu başka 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 başka. Başka bir şey bu. Başka. Bambaşka. Bu. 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 Neydi o?
Eti'den yeni Browni İntense. Yumuşacık ıslak keki, yoğun çikolatası ve nefis çikolata kaplamasıyla.
Hmm, tarifi imkansız bir şey. Her şey bir arada olamazmış. Ya birini seçecekmişim ya öbürünü. Hiçbir şey benim istediğim kadar mükemmel olamazmış. Hmm. Hmm. Bu dünyada hiçbir şey beni mutlu edemezmiş. <laughs> Yanılıyor. Fena halde yanılıyor. Hmm.
Hem nefis ıslak kek, hem yoğun çikolata. Eti Browni İntense. Mutlu et kendini.
Bir tane daha.